Kim bilir?
Senin gibi birini kesinlikle tanımadım.
Bu sadece geceleri yaptığım bir iş, her gece. Sorgulamaya ne gerek var? Beni eve götür.
Acelen ne?
Gitmem gerek. Geceye bak.
Bir günün daha var. Sadece bir gün. Anlaşıldı mı?
Boş ver, bırak.
Gel bakalım.
Neden olmasın? Yedi.
Bizden biri olduğun gibi.
Evet, öyle gibi.
Rüya mı görüyorum ben? Onu sadece rüyanda görebilirsin evlat. Ya şuna bak.
Yakala. Sağ ol.